Papa'nın Türkiye ziyareti çok fazla gündem oldu. Ben sizin Papa'nın Türkiye ziyareti konusundaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Nasıl değerlendirirsiniz?
Allah razı olsun. Eyvallah kardeşim. Tabii yani gündemi fazlasıyla meşgul eden bir ziyaret oldu Papa'nın ziyareti. Bu anlamda düşüncelerimizi de ifade etmiş olmak yerinde olacaktır inşallah. Tabii çok yazıldı, çok çizildi, çok şeyler de söylendi. Ben de bu konuyla alakalı böyle bir iki başlıkta değerlendirmek istediğim meseleler var. Ama öncesinde şu konuların da altının çizilmesinin faydalı olacağını düşünüyorum Papa konusuyla alakalı. Şimdi hatırlayacak olduğunuz üzere Papa'nın Türkiye'ye gelmesiyle birlikte en çok tartışılan konulardan bir tanesi de işte ilahi korosunun Tala'al Bedru ilahisini söylemesi konusu oldu. Hatta kamuoyundan bununla alakalı çok ciddi bir baskı ve bir anlamda eleştiri geldiğinde bir açıklama yapmak durumunda dahi kaldılar ve dediler ki ya aslında bu koro ilahiyi işte heyet ya da Papa on dördüncü Leo daha o salona gelmeden önce söylendi. Ya da söylensin ya da söylenmesin aslında söyleme kastının peygamberin son peygamber olduğunu işte Hristiyanlara duyurmak sahikiyle söylendiğini iddia ettiler. Yani herkes kıyıl kal bu konuyla alakalı bir takım şeyler söyledi. Ama ben bu Tala'al Bedru konusuyla alakalı olarak önceden söylendi, sonradan söylendi ya da işte koronun Papa'ya bir takım mesajlar vermek için söylediği kısmından daha çok bir şeyin altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya da ben tam da bu sırada bunlara muttali olurken dikkatimi çeken şeyi sizinle paylaşıyorum. İster önceden söylensin, ister sonradan söylensin. Papa kim? Bir Vatikan Devlet Başkanı olmanın yanı sıra Hristiyan dünyasının dini lideri. Ve dini bir lider ağırlanırken, karşılanırken dikkat edin, kılığından kıyafetine kadar bakınız. Dinine ait hangi ve ne tür ritüeller varsa, haç takmak da dahil olmak üzere, kılığından kıyafetine kadar papaz ve heyeti dininin gerekliliğini yapıyorken o karşılama merasiminde o koroya dikkatleriniz böyle bir bakın, yöneltin. Ya biz her şeyden önce bir sıfır mağlup başladık. Ne demek istiyorum? Ya papaz bütün dini ritüelleri ve dinine ait ne varsa onunla gelirken biz kendi dinimize ait şeylerden taviz vererek başladık. Şimdi koroya bir bakın, neresi İslami? Kadının açılıp saçılması İslam'ın nesiyle izah edilebilir? Kadın erkek koronun olması İslami açıdan neyle izah edilebilir? Ya siz öncesinde okunmuş, sonrasında okunmuş. Ya dinini tas tamam yaşadığını bütün bütün yönleriyle ortaya koyan Papa, bir tarafta da bizim dinimizden taviz veren bir koro ya da bir karşılama merasimi. Ya bu büyük bir fecaat. Biz dini bir lideri dinimizden taviz vererek karşılıyoruz. Bunun izah edilebilir hiçbir yönü yok. Bu birincisi. Yani o koro görüntüsünün her şeyiyle kendi dinini temsil etmek için oraya gelmiş birisinin karşısında dinde zafiyet oluşturarak durmak, çıkmak hiçbir şeyle izah edilemez.
Neyle izah edeceksiniz? İslam'da tesettür ahkamı yok mu? Kadın ve erkeklerin aynı yerde, aynı ortamda bulunmalarıyla alakalı İslam'ın bir hükmü yok mu? İslam'ı temsil etmek adına orada dururken bunu karşı dinin müntesibine dininizin neyiyle ifade edeceksiniz? Baştan sona fecaat, bu bir. İki, yine Talal Bedru'dan devam ediyorum. Talal Bedru o kadar konuşuldu, o kadar tartışıldı ki bir anlamda tartışılmasının manasında söylemiyorum. Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişini müjdelediği o ilahinin orada bir kafiri karşılama merasiminde öncesinde sonrasında okunmasının kabul edilebilir hiçbir tarafı yoktur. Bu İslam'a, değerlerine, hicrete, hicret yapılıyor olmasını gerektiren şeylere, İslam'ın değerlerine baştan sona bir hakaret sayılır. Ama Talal Bedru o kadar konuşuldu ki Papa'nın ziyaret sırasında aslında çok daha önemli olduğunu düşündüğüm şeylerin Talal Bedru ilahisinin gölgesinde kaldığını düşünüyorum. Nedir o? Onlardan bir tanesi de ayin meselesi. Talal Bedru kadar tartışılmadı. Talal Bedru kadar gündem olmadı. Talal Bedru kadar Müslümanlar kendi mahallemizde, kendi aramızda bu konuyu gündemleştiremedik. Evet, söyleyenler, gündeme taşıyan kardeşlerimiz, hocalarımız oldu. Allah razı olsun. Ama Talal Bedru'dan çok daha fazla bunun gündemleştirilmesini hak ettiğini düşünüyorum. Hangi saikle? Ya düşünebiliyor musunuz? Bir dini lider geliyor. Haçlı zihniyetinin lideri. Sadece Hristiyanlıkla ifade etmek kesinlikle yeterli değil. İslam'a ve Müslümanlara azılı düşman olan Haçlı zihniyetinin lideri, Haçlı seferleri sırasında katlettiği o Müslümanların kanlarının oluk oluk aktığı bu topraklarda geldi. Kendi kiliseleri de dahil olmak üzere hatta kamuoyuna açık Volkswagen Arena salonunda dört bin kişinin katılımıyla kendi dini ritüellerini, ayinlerini yaptı. Ya buna nasıl müsaade edilebilir ki? İslam hukukuna göre bu asla ama asla müsaade edilemez. İslam devletinde zımmi olarak yaşayan gider evinde giysisini, kendi kıyafetini giyinebilir, kendi dini ritüellerini yerine getirebilir ama umumda, kamuoyuna çıktığında dışarıda İslam'ın öngördüğü şekilde giyinmeli, yemeli, içmeli ve de ibadetlerini de ona göre ayarlamalıdır. Ya kamuoyunda ilk defa tarihe geçmiş kilisenin dışında kamuoyuna açık umum bir yerde Volkswagen Arena stadyumunda ya da salonunda dört bin kişinin katılımıyla bir ayin gerçekleşti. Ya bu düpedüz kültürel işgalin geçtiğine izin vermektir. Ya mevcut iktidar yanı başımızda Gazze katledilirken, küresel işgale maruz kalırken kılını kıpırdatmadı. Yani oluk oluk mücahitlerinin kanlarının aktığı bu topraklarda bir dini liderin gelip, temsilcisinin gelip kültürel işgal yapmasının da önünü alamadı. Buna da kayıtsız kaldı. İşte bu Talal Bedru'dan belki çok daha konuşulması gereken temel konulardan bir tanesi. Ve biz kendi değerlerimizin alaya alındığı, kendi düşüncelerimizin, İslami şiarlarımızın yok sayıldığı her türlü ortamda sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Düşünebiliyor musunuz? Bir dini lider geliyor, hem de İslam'a iftira atan Haçlı zihniyetinin lideri geliyor. Kendi dinlerine ait şiarlarını yükseltebiliyor. Hem de bütün ortam ve olanak onun için temin ediliyor. Biz kendi topraklarımızda bize ait şiarları yükseltmeye kalktığımız zaman da suçlu ilan ediliyoruz. İşte bu daha çok gündem edilmeliydi.
Bunları altı çizilmesi gerekir ve faydalıdır diye söyledim. Papa'nın ziyaretiyle alakalı hususi olarak zikretmek istediğim bir iki noktayı ifade edeceğim inşallah. Bir, biliyorsunuz Papa ziyareti sırasında Cumhurbaşkanı'yla birlikte ortak bir basın toplantısı ya da bir görüşme gerçekleştirdiler. Mikrofonların karşısında konuşmalar irade ettiler. İkisinin de ortak temas ettiği şeyler adalet vurgusu, işte dinler arası diyalog vurgusu. Şimdi benim dikkatim ne çekti biliyor musunuz? Bunu dinlerken Papa'nın adalet vurgusunu yaptığı tarih benim dikkatimi çekti. yirmi yedi Kasım. Bu tarihin nasıl bir özelliği var biliyor musunuz? Haçlı seferleri ilan edildiğinde ve iki yüz sene sürdü biliyorsunuz Haçlı seferleri. Müslümanları kılıçtan geçirdiler. Soykırım yaptılar. Taş üstünde taş bırakmadılar İslam coğrafyasında, Müslümanların topraklarında. bin doksan altı yılında Haçlı seferlerinin yapıldığı ilan tarihi bin doksan beş yirmi yedi Kasım. Tesadüf mü dersiniz? Tevafuk mu dersiniz? Rastlantı mı dersiniz? Ben bilmem. Ama Müslüman toprakları iki yüz yıl boyunca kan gölüne döndürmüş. Böylesi katil zihniyetin, Haçlı zihniyetinin benim topraklarımda adalet naraları atması benim açımdan ve bizim açımızdan kabul edilebilir değil. Ve baştan sona da yalan. Ya siz Allah'a yalan isnat ettiniz. Sizden adalet beklenebilir mi? Sizin dininiz batıl bir din. Batıldan adalet sadır olur mu? Asla. Dinler arası diyalog çağrısı zaten bu konu benim şimdi en hızlı geçeceğim konulardan bir tanesi. Neden? Dünün hoca efendisi, bugünün FETÖ'sü. O dönemlerde bile bizler hapse atılmak pahasına da olsa, zorluklarla karşı karşıya kalmak pahasına da olsa dinler arası diyaloğun İslam tarafından kabul edilemez olduğunu her fırsatta söylemiştik ve söylemeye de devam ediyoruz. Dedik ki o zaman inne dine indallahil İslam. Allah nezdinde tek din, geçerli din İslam'dır. Bunun anlamı şu: İslam'ın dışındakiler batıldır. Ya batıl olanla hak olan nasıl uzlaşabilir? Batıl olanla hakkın ortası ve ortak paydası nasıl bulunabilir? Onun için biz dün durduğumuz yerde durmaya devam ediyoruz. Dinler arası diyalog bizim için kabul edilebilir bir şey değildir. Dolayısıyla dün durduğumuz aynı yerde durduğumuzdan dolayı da bu soruyu da böyle hızlıca geçmiş olayım. Cumhurbaşkanının şöyle bir ifadesi oldu. Oraya da böyle bir şey söylemeden geçmek istemedim. Dedi biz farklı inançlara sahip insanlık dünyasının, insanlık ailesinin birer üyeleriyiz dedi. Ezberledim. O kadar zoruma gitti çünkü. Farklı dinlere sahip olmamıza rağmen insanlık ailesinin, dünyasının birer üyeleriyiz. Evet, bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bağlıyor olabilir. Siz böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama biz böyle düşünmüyoruz. Biz farklı dinlere sahip olmamıza rağmen insanlık dünyasının ve ailesinin üyeleri değiliz. Batıl dinlerin olduğu ama ne pahasına olursa olsun İslam ailesinin müntesibi olmaktan gurur duyan muvahhitleriz elhamdülillah. Bu söz sizi bağlıyor olabilir. Çünkü biz İslam'dan başkasını batıl kabul ediyoruz. Hak saymıyoruz ki bizim onlarla ortak bir derdimiz ve işimiz olsun. Bizim o öyle bir ailenin içerisinde işimiz yok. Biz tek bir ailenin üyesiyiz.
O da İslam ailesidir. Şimdi yazılanlar çizilenlerden hareketle şu konunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Onu da ifade etmekte fayda var. Belki de eleştiriler de ön almak için bunun önemli olduğunu düşünüyorum. E bir devlet başkanı dini bir liderle görüşemez mi? Görüşür. Zaten Vatikan devlet başkanı sıfatıyla geldiyse bir devlet başkanıyla görüşür. Bir dini lider olarak geldiyse de görüşebilir. İslami açıdan da bir mahzuru yok. Ama bu görüşmenin nasıl olması gerektiğiyle alakalı evet şerh düşüyoruz. Nasıl olması gerektiğini biz Resul sallallahu aleyhi ve sellem'de gördük. Necran Hristiyanlarını hicretin dokuzuncu senesi olsa gerek İslam'a davet etmişti. İslam'a davet ettiği o Necran Hristiyanlarının akidesine göre İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur. Onlara dedi ki İsa aleyhisselam Allah'ın kulu ve elçisidir. Ben de Allah'ın kulu ve elçisiyim. Benim getirdiğim risalete bana Allah'a iman edeceksiniz. Onlar dedi ki biz seninle yüz yüze görüşmek istiyoruz. Geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları Medine'de ağırladı. Mescid-i Nebevi'de ağırladı. Konuştular. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları tekrar iman etmeye davet etti. Onlar ise aynı durdukları yerde durmaya devam ettiler ve dediler ki İsa Allah'ın oğludur. Haşa. Diyalogsa buyurun Resulullah'ın diyaloğuna dikkat edin lütfen. Ben bir adım atayım sen de bir adım at, ortak bir noktada buluşalım demedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki hayır. İman edecekseniz İsa aleyhisselamdan için Allah'ın kulu ve elçisidir diye iman edeceksiniz. Tartışma tıkanmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dininden taviz asla vermedi ve Allah Ali İmran suresi altmış birinci ayeti kerimeyi indirdi. Sana gelen haktan sonra hala İsa'nın Allah'ın oğlu olduğu konusunda seninle tartışanlara söyle. Kul tealev ned'u ebnâena ve ebnâekum nisâena ve nisâekum ve enfusena ve enfusekum thumme nebtehil fenec'al la'netallahi alel kâzibîn. Siz İsa'nın Allah oğlu olduğunu iddia ediyorsunuz ya, sana hak gelmiş olmasına rağmen hala seninle bu konuda tartışanlara söyle. Eğer siz söylediğinizde iddianızda doğruysanız biz oğullarımızı siz de oğullarınızı, biz kadınlarımızı siz de kadınlarınızı, biz kendi nefislerimizi siz de kendi nefislerinizi ortaya koyalım ve Allah Azze ve Celle'nin laneti yalan söyleyenlerin üzerine olsun diye lanetleşelim dedi. Ayet indi. Tavizi bırak, diyaloğu bırak, ortak bir noktada buluşmayı bırak. فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللّٰهِ عَلَى الْكَاذِب۪ينَ. Allah Azze ve Celle'nin lanetinin yalancılar üzerine olduğuna dair çağrı yapalım dedi. Sonucu söylüyorum. Necran Hristiyanları kaçtılar. Lanetleşmediler. Hani mübahele diyoruz ya biz ona, lanetleşmek. Doğru söylüyorsanız lanetleşelim. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, kadınlarınızla. Ama yanaşmadılar. Günün sonunu söylüyorum. Necran Hristiyanları İslam'ın hükümranlığına boyun bükmek zorunda kaldı. Hatta yu'til cizyede an yedin ve hum sağirun. Alçalarak cizye vermek durumunda kaldılar ve zımmi olarak İslam'ın hükümranlığı altında bir hayat sürdüler. İşte bizim için geçerli olan tek diyalog budur. İslam'ın ala, en üstün ve ondan daha üstün olmadığı bir dünya. İslamu ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam en üstündür, ondan daha üstünü yoktur. İşte bugün Hristiyanlarla, kafirlerle, batıl inanç sahipleriyle bir diyalog kurulacaksa Resul sallallahu aleyhi ve sellem gibi kurulmalıdır. Geldiğinde İsa'nın Allah'ın oğlu değil, Allah azze ve celle'nin kulu ve elçisi olduğunu haykırmalıydı o bizim din adamlarımız. Olacaksa diyalog Böyle diyalog kapıları bizim için de her zaman için açık bu anlamda. Son olarak şunu da söyleyip bitiriyorum. Papa ziyaretinde bende çağrıştırdığı bir anlamı da düşünceyi de paylaşıp bitireceğim inşallah. Soruya bu şekilde cevap vermiş olalım. Nedir o? Biliyorsunuz Papa on dördüncü Leo ya da papalar, bugüne kadar geçmiş papalar için de geçerli. Hristiyan dünyasının gücünü temsil eden, birliğini temsil eden bir temsiliyet makamına sahip. O geldiğinde benim zihin dünyamda bizim neden gücümüzü ve birliğimizi temsil eden bir makamdan yoksun olduğumuzu sorguladım ve zihin dünyamıza bu düşünceyi düşürdüm ve sizi de bu düşünceyi tekrar zihin dünyalarımıza, gönül dünyalarımıza ve pratikte amel dünyalarımıza düşürmeye davet ediyorum aslında bu vesileyle. Çünkü bizim de bugün gücümüzü temsil eden bir makama ihtiyacımız var. Bugün de birliğimizi temsil eden bir makama ihtiyacımız var ki o hilafetin bizatihi kendisidir. Bugün bizim değerlerimizi koruyacak olan bir makama ihtiyacımız var. Bizi sarıp sarmalayacak, değerlerimize sahip çıkacak bir makama ihtiyacımız var. Tabii buradan da papavari bir hilafet istediğimiz gibi bir anlamda yüklenmesin diye ön almak istiyorum. Bizim nasıl bir hilafet istediğimiz ta evvelden ve ezelden bellidir. Ala minhacin nubuve, peygamber metodu üzere bir hilafet arzusu içerisindeyiz. Allah bizi acilen umduklarımıza nail kılsın.